Evet, evet arkadaşlar, tekrar Infestation'a hoş geldiniz. Adem ve Marcel'le beraber Hill Ranch'e gidiyoruz. Evet. Bu trade ne demek? Üstüne E'ye basıyorum, ne oluyor acaba? Benim kafada kaskım var. Dörde ben niye diğer şeyi koymuşum ya? Bu şimdi hemen girmiyor. Önce bakıyor Adem yukarıdan. Birileri var mı diye. Oo, sol tarafa bak.
Ranch'e mi gidiyoruz?
Evet. O sol tarafta hani arabalar var ya, orada da ben bir şeyler buldum geçen çok.
Ve
Ha?
Entfernungsmesser var. Yine zombi göremiyoruz ha. Birdenbire çıkacaklar.
Bu Hill Ranch'e çoğu yatıyor zombilerin. Birden çıkıyorlar.
Arabalar nerede hani?
Solda o yolun en sonunda, biraz sağ tarafta. Yola doğru bak, görürsün. Buradan Boulder City bile gözüküyor lan. Böyle bakınca yakınmış gibi ama koşunca 2 saat sürüyor. Adem sen burada yukarıda kal. Bak şimdi okudun kendinde adam ne dediğini. Ben burada kalıyorum. O içeri giriyor. Sen biraz alta in, biraz alta in.
Aynen belki hier.
Burada kalma yanımda. Ayna bisschen tiefer diyor. Sağ taraftan git. Onun olduğu yere git. Orada bekle dürbünle. O zaman ben giriyorum.
Bei mir ist Platz.
Ha?
Bende Platz var oğlum.
Oğlum senin ufak çantan, bende en büyük çanta var.
Bende de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'lik yer var.
Tamam ben gideceğim ilk. Sen o yukarı çıkıyor. Sen burada bekle dürbünle sağa sola dikkat et biri geliyor mu diye. Ich bleib hier wegen meiner Waffe, am besten Mossberg rein. Okay.
Ben de geleyim ya yardıma. Nereye ya sen?
Dur.
Ben de mi gideceksin?
Ha?
Tamam ben geliyorum.
Yoktur inşallah.
Oğlum rakip vardır diye Mossberg'le gir diyor. O yukarıdan koruyacak bizi. AK ile nasıl koruyacaksa. AWP'si olsa neyse. Sende silah var değil mi?
Silahla mı giriyorsun?
Hangi silah var sende? Kuga değil mi? Ha? Şu an Kuga var değil mi? Al şunu al.
De.
Ama elinde bıçak balta dursun hemen o. Dur bekle, bu benim.
Yavaş gidiyor.
Yakın, hızlı koşma lan o kadar.
Koşmuyorum lan, yavaş.
Yok yakınımda da olma. Al işte zıpladın deli gibi. Hallet onu. Bir şey var orada.
Ben girdim bile.
Maske glaube ich zaten.
Ben glass.
Dur ben alayım onu. Arkadan biri geliyor, sakin. Hallet onu. Arkadan kapıdan biri geliyor.
Geliyor.
Para düştü, al onu. Tamam çık. Böyle zor durumlarda olduğunda hemen eve giriyoruz, tamam. Ama hızlı koşmadan geri geri koşarak. Gel şu barakada geçenlerde silah bulmuştum. Uzaklaşma benden Adem, neredesin sen? O ne lan?
Geliyor ya. Şey var ya böyle.
Bir şey var da alamadım. Bizim arkadaş nerede? Yukarıda bak dürbünlü adam. Geliş. Lan zombi geldi. Arkanda.
Yakaladım ha sonunda.
Vurdu mu seni?
Yok.
Gel bu içeride bir şey var sağda. Zombi kalktı. Sen vur, ben bu Schmerzmittel'i alıyorum. Aspirin ya hap. Bekle, çok kişi var. Arkada bir şey yok. Gel çık şuradan.
Oradaki tekliği öldür. O girdiğimiz yerde biri var, onu öldür.
Arkanda, arkanda.
Allah! Oh, iyi yakaladım lan. İyi söyledin. Ses çıkmadı ya.
Arkanda.
Ses çıkarmıyorlar. İyi ki iki kişi girdik ya.
Arabada bir şey var mıdır?
Gel bakalım. Oha, yerden kalktı. Çok dikkat et.
Yol maske var, iyi mi o?
Yok yok, bir boka yaramıyor. Al istiyorsan boş yerin varsa.
Arkanda. Paraları aldım ben. <laughs>
Böyle iyi, sen hep bana, ben sana dikkat. İyi ki söyledin lan, iki kez gidiyorduk ha.
Bulabildin mi?
Bir şey yok burada. İki zombi var yerde.
<coughs>
Kalkacak bak kesin, dur. Kalktı. Diğeri de kalktı, onu da hallediyorum.
Ben buldum şey. Ben hafta
Ha? Yiyecek onlar.
Ben buluyorum lan her şeyi.
Bul bul.
Paraları da ben alıyorum. Buraya girdik lan. Geliyor biri hızlı.
Hallet onu. Biri daha geliyor. Geri gel.
Tamam, onu da alacağım.
Ben tamam, onu da al.
Polis lan bu.
Hallet hallet. Tamam, çıkıyoruz. Gel şu saat başka. Onu hallet. Geliyor sana biri. Şu eve girdik.
Hepsini halledeceğim ya ben, gel.
O en arkadaki eve girmedik Adem. Gel oraya bakalım.
Yardım et, yardım.
Geri geri gel. Geri geri gel. Geri geri git. Onu da hallet. Gel, şurada ev yoktu.
Ya. Burada bir şeyler vardır ya, kesin bak.
Yok yok, gel şurada eve gidelim önce. Orada zombi, başka da bir şey yok, görmüyor musun? Biri daha geliyor.
Vardır.
Adem, etrafında 30 tane zombi yerde yatıyor. Hepsi ayağa kalkacak şimdi.
Ama bak arkada da bir şey vardır kesin.
Oğlum meydanda bir şey yok. Hep içerilerde.
Dolar. Bu dolarlar ne işe yarıyor acaba?
Marketten bir şey alabiliyorsun.
Türk var mı yazıyor biri. Türk var mı?
He, okudum az önce de yazdı. Gel şu arkaya girmedik. Bir şey vardır belki. Nähere Umgebung'dan niye yazdın? Nerede olduğumuzu biliyor şimdi.
Hadi ya.
Yakınımızdaysa tabii.
Yapma lan.
İdiot ya.
Falscher Chat. F2'ya basacaksın. Weltweit'i seçeceksin. Ondan sonra yazacaksın. Sen F1'dan bastın. Nähere Umgebung.
Nasıl pusuyorsun öyle?
He? Y.
<coughs> Bekleyelim burada biraz. Geldiğinde öldürürüm.
Marcel'in yanına gidelim lan. Gel dağa çık, buralar iyi değil. Gel gel arkandan.
Arkamda. Değil mi bile?
Evet gel.
İçmem lazım. Biraz daha bekleyeyim.
Burada hiçbir şey yok ya.
İçeyim ya.
Serverda gene 12 kişi var.
Var niye yazıyor oğlum bu at mısın?
Gel gene silahları değiştirelim mi?
Ama bu silah ne? Shotgun.
Evet. Ya da dursun sen de ya, gel.
Nereden buldun bunu?
Yerde buldum ya.
Burada.
Nein, o Boulder City'de mi bulmuştum?
Daha demin mi?
Önceden vardı o. Ama az önce bir tane daha vurdum. İki tane var bende ondan. Ama bir tanesi Spind'de, yanımda değil, dolapta. Entweder sind das Bugs oder hier sind...
Benim artık.
Oha. Birileri ateş etmiş.
Ya.
Evet. Gel şunun yanına, dürbününü aç. Sağa sola dikkat et. Lan elimde ezik gibi silah var. Bak Adem, sende pompalı var biliyorsun. Pompalıyla yakındaki adamı vurursun sadece. Uzakta adam varsa hiç... Mesela bak bu bizim Marcel var ya, oraya ateş etsen bile shotgun'la ölmez. Onun için böyle dağlarda gezerken Kruga'yı al.
Lan sen ne yapıyordun?
Kruger da boktan silah ama gene yani pompalıdan iyi uzağa atar. Oğlum boş yere sallama balta, bizi vuracaksın şimdi harita. Gel Unfall'a gidiyoruz.
Okey man. Anladın? Şimdi eline Kuga'yı getir oğlum bire. Şu an mesela biri geldiğinde dağlarda görüyor sadece. Hemen dibimizde çıkacak değil. Echt? <laughs> Nähere Umgebung'dan daha kötü diyor. Fuck. Hemen yerimizi tespit ediyorlar diyor.
Hangisi?
Konuştum ya mikrofondan.
Korktunuz mu oğlum ya?
<laughs> Deli gibi konuştum ya. Ben şu karşıdaki dağa çıkıyorum. Sen Marcel'in peşinden git soldan.
<coughs> Sen ölürsen.
Bir şey olmaz ya. Ölürsem ölürüm. Ben ölürsem sen de ölürsün oğlum. Marcel'in yanından git. Onun iyi silahı var. O ölmez kolay kolay. Baksana adam nerelerden gidiyor. Ben ölürsem gidip alırsınız. Tabi adam almazsa adam alır kaçar hemen çıkar oradan. Ama az önce iyi dedin ha o zombileri. Vallahi hiç ses çıkmadı hiç. Arkanda demesen gidiyorduk.
Var ne oğlum?
He? Ne yapıyorsunuz lan ağacın arkasında?
Sen neredesin?
Ben şu an diğer dağın diğer tarafındayım. Sağdaki dağdayım ya. Ben o dağdan sizi korumaya çalışacağım elimdeki boktan silahla. Yani sağa sola bakacağım, birisi varsa hemen söyleyeceğim size. Siz arabaya gideceksiniz. O gerideki giden sen misin? Aranızda 100 metre var sanki geldi. Ama acayip dürbünle baktığında feci gözüküyor. Ama dürbünsüz baksam böyle hayatta göremem sizi. Hiç gözükmüyor ya. Hiç hiç. İnsanlar sağdan soldan koşsa hiç kein şans. Bu hep sana bakıyor. <laughs> Kimse yok ki bu orada. O yola çıkan sen misin Adem öndeki ya? O mu? O galiba, tamam, elinde keleşi var. Siz gidin boşaltın o arabaları. Akşam olacak şimdi, saat 6:30. Oyunda 6:30.
Nereye geldik lan?
Unfallstelle yani kazaya geldik. Ben hani sana az önce gösterdiydim ya dağdan arabaları. Arabalara gideceksin sağda. Ben arabalarda yok.
Burada zombi var mı?
Benim bildiğim yoktu. Şu an yukarıdan boş gibi. Çok polis arabası var. Orada silah olabilir. Ben şurada bekliyorum.
Koşuyorum ya.
O da bekliyor. Ben de koşayım. Ya da sen topla orayı. Ben buradayım.
Burası şey gibi lan. Walking Dead'de var ya.
İlk bölümler değil mi? Var mı bir şeyler?
DW. Dose Noodle.
Al onları. Onlar hemen dolduruyor. Komple her yere bak. Polis arabalarında da bir şeyler olabilir.
Yiyecek içecek kırmızı olmuş.
Bengalpacke.
Onda. Sen topla onu atarsın.
Sauger. 5, 0. O silah.
Hangi silah?
Sauger.
He?
Siegsauger.
Anlamadım ki neyse. İçecek buldun mu lan?
Verbände.
Al onları.
Haferbrei.
Yiyecek içecek lazım lan bize.
Bu kadar. Neredesiniz siz?
O hala orada, ben de şu arkandaki dağdayım. İçecek bulduysan ona versene içeceğin varsa.
Yok, yemek var çok yemek.
Yemek at, yemeği de kırmızıdaymış. Ölüyormuş şu anda, canı iniyormuş aşağı çok. Oğlum hiç mi limo falan yok?
O yok, sıfır.
At ne varsa haritaya kendine lazım olmayan.
O Sieg Sauer. 556.
Ney?
Silah bak silah.
Benim o zaman shotgun'ı atsana, onu kullan sen. Atsana bir, hangi silah merak ettim, senden bir şey anlamadım, gene atacağım. Sig Sauer ne lan?
Benim ha o silah.
<laughs> Ne? Al. Aldın mı? Hemen kaybolmaz ama Adem hemen alman gerek.
Shotgun'ı da ver ya, iki tane varsa.
Bir tane şu an bir tanesi yanımda. Diğeri yok işte. Şu dolaba koydum ondan.
Bir lazım mermi.
Ne lazım?
Uzanacak bir şeye yaramıyor değil mi?
<laughs> Yok. Yaptın ya, o ona yarıyor işte.
Benim şu anki bu Kruger hangisi Kruger oluyor? Bir dakika. Kruger besser als nicht. Diyorum wenn wir länger warten öleceğiz.
Diyor.
Nereye gidiyoruz?
Hochwasser.
Aynen. Karanlık oluyor ama.
Ne aynı yere gidelim. Yok mudur orada?
<laughs> Gene aynı yer mi? Bulda'ya girsek mi acaba? 200 tane maske var halde. Hiç gerek yok. Sen Feuerwehrhelm taksana.
Biliyor musunuz ya şu an?
Mountain'a gidelim diyor. Mountain hangisiydi? He, Whitestone'a mı diyor? Whitestone. Hadi gel Whitestone'a gidelim. Guck mal Marcel. Bisschen Action.
Persönlicher Spind ne lan? Senin Spind mi bu?
Işık attım yukarı. Yok benim değil.
Kimin?
Bilmiyorum. Başkalarının oğlum baksana kaç tane var.
Yuh.
Bu Leuchtpistole bana lazım değil. İstiyorsan al. Bitirdim ama içinde şey yok. Işık atıyor gece.
Ne yarıyor bu?
Işık atıyor nerede olduğunu tespit etmek için. Was war das? <laughs> Leuchtpistole. Hab gesagt, wir sind hier. Lass mal nach Whitestone. Wasser suchen und dann Disk. Evet. Karanlık olmadan Whitestone'a gidiyoruz. Ve burada ara veriyorum ben çekime. Whitestone'a gelmeden önce tekrar başlarım. Bay bay.